Selamun Aleyküm. Amasya'dan selamlar, sevgiler, saygılar sayın yatırımcılar. Kudüs Hac Umre Bürosu sahibi olan e, Abdülkadir Kabakçı kardeşimizin iş yerindeyiz. Bize gönüllü olarak maddi ve manevi destek sağlıyor kendisi ve dükkanında da e, cihazımızı çalıştırıyoruz. E, aynı zamanda dükkanın e, elektrik sistemini, trafo sistemini de buraya bağlayacağız ve burada yirmi dört saat devamlı e, yayın yapacağız. Belki de internetten devamlı e, bu cihazımızı, jeneratörümüzü görmüş olacaksınız. E, sizi içeri davet ediyorum. Cihazımız şu anda çalışıyor. Cihazımız şu anda çalışıyor ve bu bin wattlık e, lambayı çalıştıracağız şimdi birazdan. E, bir iki buçuk kilowattlık bir jeneratörümüz bu. Dağ başında elektriğin olmadığı yerde elektrik üretebiliriz. Üretebiliriz. Siz de üretebilirsiniz. E, evinize, villanıza, fabrikanıza bağlayabilirsiniz. yirmi beş kilovata kadar e, yapabiliyoruz. E, Amasya'da e, seri üretimini de Allah izin verirse en kısa zamanda başlayacağız. E, buraya getirmemizin sebebi Kadir Bey e, iş yerinde bu cihazı test etmiş olacağız. E, bu yüzden dolayı e, buraya getirdik. E, şimdi takıyorum. Allah izin verirse çalıştıralım. Lambayı çeker misin Kadir Bey?
Evet. Evet, lambamız şu anda yandı. Allah nasip ederse kendi iş yerimize yakıtsız jeneratörümüzü bağlayacağız. Hiçbir yere bağımlı olmayan, hiçbir yerden güç almayan, tamamıyla kendi kendine elektriği üreten sistemi arkadaşlar ben kendi iş yerime bağlattıracağım. Evet. Şu anda Allah nasip ederse buranın bütün elektriğini, buranın bütün ısınma ve e, elektriğini aydınlatmasını bu sistemde gerçekleştireceğim. Mehmet abiden çok teşekkür ediyoruz Mehmet abiye. Bizlere yardımcı oldu. Evet Mehmet abi, bir şey diyor musun?
Herkese selamlar, sevgiler. E, maddi ve manevi desteğinizi bekliyoruz. Özellikle biz çok sıkıntı çektik. Ar-Ge ve inovasyon konusunda e, çok e, e, harcamalarımız oldu. Ama hiç kimseden maddi ve manevi bir destek görmedik. Herkes şunu söylüyor: Mehmet Bey yap, biz yüz milyon T L koyarız dediler. Bu bizim kalbimizi kırdı. Yani e, Ar-Ge ve inovasyon desteğiyle biz dükkan